Merhaba gençler, ben kimya öğretmeni Hakan Eryuva. Üniversite sınavında çıkan kimya sorularına yönelik bazı bilgileri ve önemli gördüğüm yerleri sizlerle paylaşacağım. Temel yeterlilik testi sınavında yedi kimya sorusu bulunmaktadır. Alan yeterlilik testi sınavında ise on üç tane kimya sorusu bulunmaktadır. Temel yeterlilik testi sınav sorularını bütün adayların çözmesi beklenir. Alan yeterlilik testi sınavında ise sayısal alanda ilerlemek isteyen, tıp okumak isteyen, mühendislik okumak isteyen ve fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi temel bilimlerde uzmanlaşmak isteyen adayların soruları çözmesi beklenir. Temel yeterlilik testinde bulunan kimya soruları ile öğrencilerin ortaokulda fen bilimleri ve lisede kimya dersinde edindikleri bilgilerin mantık yürütme gibi yeteneklerinin temel yeterliliği ölçülür. Öğrencilerin lisede seçtikleri ve bir nevi üzerinde uzmanlaştıkları sayısal alandaki kimya bilgilerinin yeterliliği ise alan yeterlilik testinde bulunan kimya sorularıyla ölçülür. Genel olarak ortaöğretim kimya ders programının dokuz ve onuncu sınıf konuları birinci oturumda, on bir ve on ikinci sınıf konuları da ikinci oturumda bulunan kimya sorularının oluşumunda etkilidir. Fakat kimya bir bütündür. Bunu unutmamak gerekir. Mutlaka bir konu başka bir konunun temelini oluşturur. Mutlaka bir kazanım başka bir kazanımın temelini oluşturur. Bu nedenle kimyayı bir bütün olarak alıp şu konu önemlidir, şu konu önemsizdir gibi düşünce içerisine girmemek gerekir. Burada size bir örnek vermek istiyorum. on birinci sınıfta sıvı çözeltiler ve çözünürlük adlı bir ünitemiz var. Bu ünitenin temeli onuncu sınıftaki karışımlar. Hatta onun da temeli yedinci sınıftaki saf maddeler ve karışımlar ünitesine dayanır. İkinci bir örnek vermek gerekirse, yine on birinci sınıfta gazlar adlı bir ünitemiz var. Bu ünitenin temeli dokuzuncu sınıftaki maddenin halleri ünitesine dayanır. Bu yüzden özellikle alan yeterlilik testi sınavına girecek olan adayların mutlaka temel yeterlilik testi konularına hakim olması beklenir.
Bileşik, element, atom, iyon, proton, nötron, elektron, periyot, grup, bağ, buhar basıncı, donma, erime, kaynama, mol, tepkime, viskozite, sera etkisi, homojen, heterojen, süspansiyon, emülsiyon, eleme, süzme, damıtma, koloid, asit, baz, tuz ve indikatör, birinci oturumda çıkan kimya sorularında bulunan bazı anahtar kelimelerdir. Bu kavramların, bu terimlerin anlamını iyi bir şekilde bilmek, sınav sorularını rahat bir şekilde yapmamızı sağlayacaktır. Özellikle tablo, grafik ve şekil içeren sorularda çok dikkatli olunmalıdır. Tablo, grafik veya şekilde belirtilen sayıların neyi ifade ettiği çok iyi bilinmelidir. Soru kökünde tabloya göre, şekle göre, grafiğe göre gibi ifadeler olduğunda mutlaka soruyu verilen şekle göre, verilen tabloya göre veya verilen grafiğe göre yapmamız gerekir. Doğru olsa bile farklı bir yorumda bulunmamamız gerekir. Her soru içinde mutlaka bazı ipuçları vardır. Soruyu çözerken bu ipuçlarından yararlanmamız gerekir. Altı çizili, koyu punto ile yazılmış, tırnak içinde, değildir, olamaz, her zaman, hiçbir zaman, yoktur, vardır, birbirinden farklı, birbirine benzer, birden fazla, ayrı ayrı, büyükten küçüğe, küçükten büyüğe ve genellikle terimlerine dikkat etmek gerekir. Ekranda gördüğümüz soru anlamaya yönelik bir sorudur. Bu tip sorularda ilk önce soru kökü okunur, daha sonra öncüller okunur. İkinci sorumuz temel kavramları içeren bir anlama sorusudur. Burada temel kavramlarımız atom, izotop atom, elektron, nötron gibi terimlerdir. Üçüncü sorumuzda temel kavramlardan molekül kavramı incelenmiştir. Bunun yanında güçlü etkileşim, elektron, elektron alışverişi ve zayıf etkileşim türlerinden London kuvvetleri incelenmiştir. Dördüncü sorumuz bir alan yeterlilik testi sorusudur. Bu da bilgiye yönelik bir sorudur. Beşinci sorumuzda az da olsa bir matematiksel işlem gerektirmektedir. Tepkime türlerinin bilinmesi gerekir bu sorunun yapılması için.
Altıncı sorumuzda yine temel matematik gereklidir. Seyreltik, derişim kavramları, derişik kavramları incelenmiştir. Yedinci sorumuzda koligatif özellikler konusu işlenmiştir. Yine burada anahtar kelimelerimiz donma, donma sıcaklığı, molal donma noktası alçalması gibi terimlerdir. Yine bu soruyu yapmak için biraz daha ileri düzeyde matematik bilgisi gerekmektedir. sekiz numaralı sorumuz iki bin on dokuz yılında alan yeterlilik testi sınavında çıkmıştır. Yine bu soruda da görüldüğü üzere temel matematiğin dışında biraz daha ileri matematik bilgisi gerekmektedir. Dokuzuncu sorumuz iki bin on sekiz yılında alan yeterlilik testi sınavında çıkmıştır. Yine bu soruda da görüldüğü üzere tablonun okunması, işlem yapılması gerekmektedir. Onuncu sorumuz analiz etme sorusudur. Soruyu yorumladıktan sonra, analiz ettikten sonra ancak cevaba ulaşılabilir. Soru çeşitliliği fazla olan kimya testlerinde maksimum netleri elde etmek için mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gönderilen ders kitaplarının satır satır okunması gerekir. Bunun yanında Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün kazanım testlerinin yapılması, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün soru havuzunda bulunan soruların yapılması, üniversite sınavına girdiğiniz zaman soruları hızlı bir şekilde yapmanıza yardımcı olacaktır. Sevgili gençler, verdiğimiz bilgilerin sizlere yararlı olacağını umuyor, sınavda başarılar diliyorum.